Tüfeklerden silahlara, bebek arabalarına, otomobillere, motosikletlere kadar üretim yapan Yahudi Alman bir aile düşünün. Bu hikayede Hitler'den tutun kominizme, sonra da kapitalizme kadar her şey var. Simson'un hikayesini dinlemeye hazır mısınız? kırk yaş altı gençler, Simpson değil, Simson. Çıkartın defteri kalemi, tarih dersi başlıyor. Peki o dersi kim anlatıyor? Tabii ki ben Onur Çakı ve Nekipedia gazlıyor. Yine çok eskilere giderek başlıyoruz. İki Yahudi kardeş Löb ve Musa Simson bin sekiz yüz elli altı yılında Almanya'nın Suhl kentinde çelik üretimine girip şirketlerini kurdular. Tabi ismi ne oldu şirketin? Simson. Şaşırmadık. Ürettikleri çelik daha çok silah üretiminde kullanılan cinstendi. Sonrasında ne oldu? Silahtı, tabancaydı, kurşundu. Hepsini üretmeye başladılar. Hatta bin sekiz yüz yetmiş iki yılında hükümetle anlaşarak Model yetmiş bir isimli askeri tüfeğin üretimine de başladılar. Av tüfeği imalatıyla da üretimlerine devam ettiler. Tabii bu arada başka işlere de el atmayı ihmal etmiyorlardı. Mesela ilk buhar motorlarını bin sekiz yüz yetmiş bir yılında yapmışlardı. bin sekiz yüzlerin sonuna doğru da ilk bisikletler geldi. Kısa zamanda en büyük bisiklet üreticilerinden biri oldular. Ne hikmetse herkes o dönemlerde en büyük bisiklet üreticisiymiş. Simson ilerlemeye devam etti. bin dokuz yüz yedi yılında geliştirmeye başladıkları otomobili bin dokuz yüz on bir yılında piyasaya sürdüler. Simson A isimli otomobil dört silindirli bir motora sahipti. E, çok satmadı, pek güçlü de değildi zaten. Birinci Dünya Savaşı gelip çatınca Alman ordusuyla anlaşan Simson, Gewehr doksan sekiz isimli tüfekleri üretmeye başladı. Savaş sonrasında Simsonların şansı devam ediyordu. Versay Anlaşması şartlarınca Almanya'nın silah üretim kapasitesinin azalması gerekiyordu. Ne oldu? Almanlar kaybedince <laughs> biz de kaybetmiş olduk. Gökhan, bu başka bir şeyin konusuydu ya. Bu, bunu geçelim. Rakiplerinden daha az üretim kapasitesine sahip olan Simson öne çıktı. bin dokuz yüz yirmi beş ve otuz dört yılları arasında askeri sözleşmeyi kapan Simson bu dönemde on iki bin Luger tabanca üretti. Ayrıca eski silahların yenilenmesi Ve tamir işini de Simson yapıyordu. Hatta sivillere satış için böyle yelek cebine sığan küçük tabancalar bile üretiyorlarmış. Hani böyle filmlerde görürüz ya, böyle herif çıkartır aniden dan dan sıkar küçücük silahla, herifi indir aşağı. O gerçekmiş meğerse. Savaş sonrası otomobil üretimi ise devam ediyordu. bin dokuz yüz yirmi dört yılında tamamen revize ettikleri otomobil serisine Supra ismini verdiler. Bu lüks otomobiller çeşitli hacim ve motor tipleriyle bin dokuz yüz otuz dört yılına kadar da üretildi. Adamlar girişimci. otuzlu yıllarla beraber bebek arabası da üretmişler. Simson'un büyük ekonomik buhranı atlatması ise pek zor olmamış. Ordu ile yapılan anlaşmalar kuyruğu dik tutmalarını sağlamış. Ekonomik buhrandan kurtulabilirsin ama faşistten kurtulmak kolay değil. Bıyığına Hitler'i gelip bu aralar çokça duyduğumuz şeyi yapıyor. Şirkete çöküyor. Diğer ele geçirdikleri fabrikalarla birleştirip Berlin Suhler Waffen und Fahrzeugwerke yani B S W'yu kuruyor. Aynı yıl ise ilk motosiklet geliyor. B S W doksan sekiz. doksan sekiz C C'lik iki vitesli bir alet. Nazileri eleştirenlerse bu motosiklete farklı bir isim verdiler. B S W kısaltmasını Bis Simson Wiederkommt yani Simson dönene kadar olarak kullandılar. Şarkı ismi gibi. Naziler gelince tabii silah üretimi coşuyor. Şirketin ismi de suikaste uğrayıp mefta olan İsviçreli Nazi Wilhelm Gustloff'un anısına Gustloff Werke Waffenwerk Suhl oluyor. Bu dönemde kırk yedi C C'den yüz yirmi üç C C'ye kadar çeşitli hacimlerde motosiklet üretirler. Bunlar saks motor kullanan motosikletlermiş. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da Nazilerin işinden geçen Sovyetler şirketin bazı makinelerini savaş tazminatı olarak almış, memleketine de götürmüş. Tabii üretim durmamış. Bebek arabaları, bisikletler ve de motosikletler üretilmeye devam etti. bin dokuz yüz kırk yedi yılında şirket, Sovyet anonim şirketi Autovelo'nun himayesine girdi. Bir sene sonra Sovyet Askeri İdaresi fabrikaya iki yüz elli C C'lik dört zamanlı bir motosiklet üretmesi için sipariş verdi. A W O yani kısaca biz A V O diyeceğiz. A V O dört yüz yirmi beş böylece ortaya çıktı. B M W R yirmi üçten esinlenen model sepetli kullanıma uygundu. on iki beygir güç üreten A V O dört yüz yirmi beş yüz kilometre hıza çıkabiliyordu. Aktarmayı da tabii ki şaftla yapıyordu. bin dokuz yüz elliden bin dokuz yüz altmış bire kadar da iki yüz on bin adet üretildi. Doğu Almanya'da ve diğer Doğu bloğu ülkelerde oldukça sevilmişti. Tabii bu arada fabrikanın yönetimi Alman Demokratik Cumhuriyeti'ne devredilmiş, ismi yine değişmişti. Motosikletlerde bin dokuz yüz elli sekiz yılına kadar da Simson ismi görünmüyordu. Sonraları A V O dört yüz yirmi beşin sport modeli birçok değişiklik yapılarak piyasaya sunuldu. İki beygirde güçlenmişti. Hatta bir de yarış versiyonu gelmişti. on beş adet sınırlı sayıda üretilen model Üstten sübaplı motoruyla yirmi dört beygir güç üretiyordu. Doğu bloğunda kalan kardeş firma M E S uluslararası yarışlarda başarılar kazanırken Simson yerel yarışlarda başarı kovalıyordu ve başarılı da oluyordu. bin dokuz yüz elli yedi yılında dört yüz yirmi beş serisine bir de Enduro geldi. Gelen de Sport yani G S. Görünüşe bakılırsa B M W'den daha önce kullanmış adamlar ama B M W neydi? Gelände Straße yani gelen de gelmeyen de, her yola gelen. dört yüz yirmi beş G S üç yüz elli C C'lik tek silindirli motoruyla ilk başlarda başarılı olmasa da geliştikçe harika bir makineye dönüştü ve birçok başarı kazandı. bin dokuz yüz altmışlı yıllara geldiğimizde Simson'un büyük hacimli dört zamanlı motosiklet üretimi sonlanmıştı. Üzüldük mü? Üzülmedik. Niye? Çünkü iki zamanlı üretimine başlamışlardı. Geliyor. Bayağı uzun süreden beri yapmamıştım ya. İyi geldi. Hazır coşmuşken vurun şuraya bir like'a, bir yorum bırakın. Abone olmayan da hemen abone olsun. Beni Instagram'da takip etmiyorsanız da güceniyorum. Devam ediyorum. Artık iki zamanlı düşük hacimli motor üretim işini Simson yapacaktı. Büyük hacimli motorların üretimini ise M E S. Aslına bakarsanız Simson bin dokuz yüz ellilerin başında iki zamanlı motorlar üretmeye başlamıştı. Avrupa'daki o moped çılgınlığına kim kayıtsız kalabilirdi ki? İlk moped bir buçuk beygirli kırk sekiz C C S R bir'di. Bunu sırayla S R iki ve S R iki E izledi. Scooter gibi bacak korumalarına sahip K R elli geldi. O diğerlerinden daha güçlüydü. iki nokta bir beygir veriyordu. Adamsın be. Onu da K R elli bir Schwalbe yani kırlangıç takip etti. Güç artık üç nokta dört beygirdi. Simson yılda iki yüz bin moped üretiyor ve fabrikada dört bin kişi çalıştırıyordu. altmış dört yılında ise seriye S R dört bir Spatz yani Serçe ve S R dört iki Star geldi. İki sene sonra ise gücü artık dört nokta altı beygir olan S R dört üç Sperber yani Atmaca geldi. Bizim Tofaş'taki kuş serisi gibi bunlar da kuş isimleri koymuşlar motorlara. Hatta Gökhan bak Şahin modeli de var. S R dört dört Habicht. Bu dönemde Scooter K R serisi de güncelleme aldı. yetmişlerin başında pedallı bir moped olan S L bir Mofa bir nokta altı beygir gücündeydi. Ama ömrü fazla olmadı. Ertesi sene üretimden çekildi. yetmiş beş yılında moped serisi yepyeni bir makyajla yenilendi. S elli işte böyle ortaya çıktı. Onu S elli bir takip etti. Hep elli C C olacak değil ya. yetmiş C C'lik S yetmiş de piyasaya çıktı. beş nokta altı beygir güçle vızıldayan bir moped. seksenlerin ortalarında Yeni scooter S R elli ve yetmiş C C'lik S R seksende yollarda görünmeye başladı. Almanya'nın birleşmesinden sonra fabrikalar modernize edilip üretime devam edildi. Ama eskisi gibi yüksek sayılarda olamadı. İlk iş S elli bir ve S yetmiş modellerini yenileyerek S elli üç ve S seksen üç olarak piyasaya sürmekti. Bu seride sayamayacağımız kadar model çıktı. Yıllar içinde Enduro'su, Scrambler'ı, onlarca model. Hatta Marzocchi süspansiyonlara sahip önde disk frenleri bulunan modeller bile mevcut. Her yaştan her kullanıcıya bir moped anlayışıyla üretim yapmış adamlar. Üç tekerlekli bir kargo motosikletini de unutmamışlar. S D elli L T üç nokta üç beygirlik gücüyle üç yüz altmış litrelik bir kargo kapasitesine sahipti ve iki bin iki yılına kadar da üretildi. Simson fabrikasından sadece motosikletler üretilip çıkmıyordu. Çok şaşıracaksınız. Bunu arkadaşınıza satarsınız. Alman topraklarından çıkmış ilk tam elektrikli seri üretim otomobil işte bu fabrikadan çıkmıştı. Bunu da masada okey oynarken, pişpirik oynarken, okeyi böyle vururken satarsınız arkadaşlarınıza. Hotzenblitz adlı bu elektrikli şirin otomobil on altı beygir güç verebiliyordu. yedi yüz seksen kilo ağırlığıyla da yüz ila yüz elli kilometre mesafeye gidebiliyordu. Tabii şimdiki gibi lityum pil falan yok. Kurşun asit aküyle bu rakamlar gayet iyi. Fakat araç beklendiği gibi pek başarılı olamadı. yüz kırk adet üretildi ve bin dokuz yüz doksan altı yılında üretim sonlandırıldı. Biraz erken görmüşler. Bu arada marka Simson değil, Simson'un fabrikasında üretilmiş sadece. bin dokuz yüz doksan sekizde ise Simson otuz yedi sene sonra ilk defa dört zamanlı bir motosikletle çıka geldi. Şikra yüz yirmi beş. Bir çıplak motosiklet. Ducati Monster'ı oldukça andıran tasarımıyla şık görünüyordu. Satılmaması için ne neden olabilirdi ki? Arka ve önde disk frenler, kaliteli ekipmanlar. Neden satılmasın? Fakat Tayvan'dan ithal ettikleri yüz yirmi beş C C blok oldukça eski bin dokuz yüz yetmiş beş model Honda X L yüz yirmi beş motorunun bir kopyasıydı ve oldukça da dayanıksız çıkmıştı. Simson'un itibarı zedelenmişti, Simson incinmişti. Basit ama sağlam makinalarıyla ünlü bir şirket için bu riskli bir hamle. Batışın başlangıcı oldu. Sonraları bir yatırımcı bulup daha iyi motor takarak modeli geliştirmeye çalıştılar ve yakışıklı, tam grenajlı bir spor motosiklet olan yüz yirmi beş R S ortaya çıktı. Bu sefer İtalya'dan getirilen motor bloğunda krank mili sıkıntısı yaşanınca elli adet anca üretildi ve Simson da iflas bayrağını çekiverdi. Motosiklet dünyasından da bir yıldız kaydı ve gitti. Gelelim ülkemize.
Ülkemizde Simson'un satışa sunulduğu tarihler oldukça eski. Ta bin dokuz yüz elli sekiz yılına kadar da gidiyor. Sepetli sepetsiz Simsonlar, mopedler, scooterlar o tarihten beri Anadolu'nun kahrını çeken cefakar motosikletler olarak biliniyor. S elliler, elli birler, S R elli scooter mi istersin, mopedler mi istersin? Onları hala yollarda görmek mümkün. E güçlü motorlar mı? E değil tabii ki. İş görüyorlar mı? Canavar gibi on numara. Bir ahırda, eski bir bodrumda çürümeye terk edilmiş bir Simson motosiklet görürseniz çıkarın dışarı, arayın beni de beraber yapalım, yollara da vuralım. Çünkü onun yeri yollar. Ha, kapatmadan bu motorlara ve de hatunlara meraklıysanız bir fotoğrafçı abinin her yıl çıkardığı Simson erotik takvimine bir göz atmadan geçmeyin. Türkiye'de satılmıyor ama basılı halini yurt dışından bulabilirsiniz. Şimdi taş gibi motorlara taş gibi hatunlar diyeceğim. Beni hemen taşlayacaksınız değil mi? Ne diyelim, demeyelim mi? Adam olsa taş gibi adam deriz. Ama hatun, adam erkek koymamış, kadın koymuş. Kadına taş gibi kadın yani, ne yapayım yani, ben ne yapayım? Neyse kapatayım, buralar daha karışmasın. Gelecek haftaki bölüme kadar kendine çok iyi bak. Güvenli sür ve de yollarda beni bul. Hala çayı kimseye ısmarlayamadım. Hayırdır ya? O kadar mı zor beni bulmak? Görüşürüz. Bye.